Yani kocaman biber dolması bıraktılar.
Ha,
Taze yani.
evet.
Bir tabakta aşırı fasulye var.
Yeter anne.
Ha, sorayım, bamya pişirecektim.
Yok sakın. Ay yok yok, hiç bu sıcak zaten bir şey istemiyor ki canım hiç.
Vallahi ben de şimdi
Vallahi yemek istemiyor. Hani
akşam yiyemedim, çorba yaptım.
yani ben
Ah, ben sana diyecektim ki Carrefour'dan balık al.
ha
O balıklar kaldı, ne yapacağız? Buzlukta dur.
alırım balık ya. Ne olacak, 2 dakika gider alırım.
Nereye gideceğim?
Ben gidiyorum denize anne.
Git. Git eve.
Hadi öptüm.
Ben de gelsem mi?
Sen bilirsin.
Hiç girmiyorum 3 gündür.
E gel.
Ama tam da 3 sıcak.
Sen bilirsin. Yo, 12'de geliyorsun da bu mu sıcak?
Tamam.
Aldım anne bak.
Ha, iyi.
Fasulyeden biraz bıraktım sana.
Ha, iyi. Tamam.
Dolmadan da bir tane bıraktım.
Çok teşekkür.
Geri kalanını aldım.
Tamam. Tamam.
Bu seni takip mi etti?
Ha, beraber geldik.
Ne? Söyle. Sen kimle, neneyle mi geldin?
Ha, nenesini görünce hemen
Ha, korkma, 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 korkma benden. Korkma benden ya. Niye böyle korkaksın? Ben ya çok yabani ya.
o yabanidir.
Ben seni götüreyim ya. Ben seni götüreyim ya. Ben seni götüreyim. Güzel kızım benim. Güzel.
Bol bol girdin Aydın, gördüm ben seni denizde.
Ha. Bol bol girdim.
Sen bir el salladım, görmedin balkonda.
Evet.
Çok köpek vardı, köpek de azalmış.
Köpek kedi azalmadı. Hepsini yok ettiler.
Olabilir. Belki de.
Yok ettiler.
Ama hepsi de yaşlanmışlar.
Yok ettiler anne. Şimdi konuşturmayın beni.
Tamam.
Neyse boşu anne. Yeni şarkımın adı neydi?
Ey yavrum.
Aman anne sen benim hiç ya. Promosyonumu yapamıyorsun.
Dur bakayım, TikTok muydu ne?
<laughs> Anne TikTok diye bir şey yok. İkide bir şu TikTok'u söyleme.
Ay dur, ağzımın dilimin ucunda da söyleyemedim anne.
Gümüş. Şarkımın adını hatırlıyor musun?
Ha.
Hatırlıyor musun? Korkma diyorum. Korkma ya. Korkma ne olur, sana kim zarar verdi ya? Korkma.
Ben onu şey ettim ya, kısırlaştırdım o zaman çok korktum.
Ha, korkma. Korkma. Oh. Korkma kızım ya. Çok seviyorum.